Yeni bir haftadan ana haber bültenimizden mutlu akşamlar sayın seyirciler. Gelişmelerle karşınızdayız. Hafta sonu ilimizde yine anlamlı bir yoğunluk yaşandı sayın seyirciler. Büyük Taarruz'un 100. yılı etkinlikleri kapsamında Türkiye'nin farklı illerinden ilimize gelen Anadolu Motor ve Doğa Sporları Kulübü'nün organize ettiği Zafer Sürüşü organizasyonunda motosikletçiler başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm kahramanlarımızı bir asır sonra tekrar Kocatepe'de andı. Türk tarihinin en önemli dönüm noktalarından biri olan Büyük Taarruz emrinin verildiği Afyonkarahisar yine farklı bir sportif etkinliğe ev sahipliği yaptı. Gençlik ve Spor Bakanlığı Afyonkarahisar Valiliği, Belediyesi, Türkiye Petrolleri ve Türkiye Motosiklet Federasyonu'nun destekleriyle Anadolu Motor ve Doğa Sporları Kulübü'nün organize ettiği motosikletçiler Afyonkarahisar'da buluştu. İstanbul, Ankara, İzmir, Antalya ve Mersin'den gelen motosiklet meraklıları iki gün boyunca Afyonkarahisar'ın tarihi ve doğal güzelliklerinin yer aldığı rotayı takip etti. Büyük Taarruz'un 100. yılında Zafer Sürüşü ilk gün etkinlikleri kapsamında motosiklet meraklıları, 3000 yıllık tarihi ve geçmişe sahip yerleşim merkezi Oymakaya mezarları, kilise ve kaya evlerin yer aldığı tarihi Ayazini Ören Yeri gezisiyle tamamlandı. Türkiye Motosiklet Federasyonu As Başkanı Mahmut Nedim Akülke etkinlik hakkında şunları söyledi.
Gerçekten çok heyecanlıyız. Çünkü bu sene 100. yıl Afyon olarak en iyi şekilde kutlamaya çalışıyoruz. En iyi şekilde organizasyonların tamamını yapmaya çalışıyoruz. Burada başta Sayın Valimiz ve özellikle Belediye Başkanımız Mehmet Zeybek'e çok teşekkür ediyoruz. Çünkü bu imkanı ve bu fırsatı verdiği için büyük taarruzu büyük bir coşkuyla kutlamaya devam edeceğiz. Tabii bu Afyon için ve büyük taarruzun bu yıl coşkuyla kutlanması adına bir büyük organizasyona daha hep beraber imza atıyoruz.
Etkinliklerin ikinci gününde motosikletçiler Zafer Meydanı'nda buluştu. Afyon'a gelen misafirleri ağırlamaktan mutlu olduklarını belirten Belediye Başkanı Mehmet Zeybek, Türkiye Motocross Şampiyonası'yla Büyük Taarruz'a yakışır bir start verdiklerini söyledi.
Türkiye'nin hemen hemen her bölgesinden gelen arkadaşlarımızla bu birlikteliği de tescillemiş olacağız. Ben motor sürücülü arkadaşlarımıza kazasız bir sürüş diliyorum. Cenab-ı Hak'tan da 100. yılını kutladığımız büyük taarruzun düşman işgaline bir daha uğramaması niyetiyle hayırlı olmasını temenni ediyorum.
Vali Gökmen Çiçek de bu kent motor sporcularını çok seviyor, bu şehre bir heyecan getirdiniz, dedi.
Bu topraklar 2 yıl işgal altında kaldı. Her türlü hüznü, zulmü yaşadı. Arkasından zaferin yaşanıldığı Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşları, ecdadımız tarafından kurtarılan bu topraklarda zaferin 100. yılını kutluyoruz. Yani Büyük Taarruz'un 100. yılındayız. Ve bu Büyük Taarruz'un 100. yılı birçok güzel etkinlikle, birçok ecdada yakışır programlarla anmak istiyoruz.
İlimize gelen motor tutkunları da Büyük Taarruz'un 100. yılı etkinlikleri kapsamında Afyonkarahisar'da olduklarından dolayı memnuniyetlerini dile getirdiler.
Yani tarif edilmeyecek derecede. Geldik. İnşallah kazasız belasız da Ankara'mıza döneriz.
Daha sonra motosikletçiler Kocatepe'ye hareket etti. Şuhut Atatürk evini de ziyaret eden motosikletçiler zafer sürüşüyle başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere Büyük Taarruz'a katılan tüm kahramanlarımızı bir asır sonra tekrar Afyon Kocatepe'de andı. Sayın seyirciler, Afyon Eczacı Odası Başkanı Alper Pehlivanlı yazılı bir açıklamayla internet üzerinden satış sınırlaması konusuna dikkat çekti ve satış sınırlamasının vitamin ve gıda takviyelerini de kapsamasını istediklerini belirtti. Afyonkarahisar Eczacı Odası Başkanı Eczacı Alper Pehlivanlı yazılı bir açıklama yaparak internet üzerinden satış sınırlamasının vitamin ve gıda takviyelerinde kapsamasını istediklerini söyledi. Başkan Pehlivanlı açıklamasında, geçtiğimiz hafta Sayın Cumhurbaşkanımız internet üzerinden satış yapan e-ticaret platformlarına yönelik düzenleme yaparak sınırlama getireceklerini ifade etmişlerdir. Özellikle pandemiyle birlikte kullanımı daha da artan ve gıda takviyesi olarak adlandırılan ancak özünde ilaç olan vitamin, mineral ve bitkisel tıbbi ürünlerin eczane dışında internet veya marketler üzerinden satılması tam kontrol edilmediği ve denetlenemediği için toplum sağlığı ve kamu yararı açısından çok ciddi sorunlara yol açmaktadır. Gıda takviyelerinin bilinçsizce kullanılması, muhtemel ilaç etkileşimiyle birlikte ilaçların etkinliğinin azalmasına, yan etkilerinin artmasına ve buna bağlı olarak hastalık ve ölüm vakalarının oluşmasına da neden olabilmektedir. Örneğin internetten pazarlanan ve içinde sibutramin adlı etken madde bulunan zayıflama ürünlerini kullanan vatandaşlarımız hayatlarını kaybetme riskiyle karşı karşıya kalmaktadırlar. Ayrıca internet üzerinden temin edilen Birçok gıda takviyesinin de sahte olduğu tespit edilmektedir. Bu nedenle ülkemizde sağlığa ilişkin ürünler Türkiye'nin 28 bin noktasında hizmet veren eczanelerden temin edilerek eczacı danışmanlığıyla kullanılmalıdır. İnternet üzerinden satışa yapılacak sınırlama kapsamına vitamin ve gıda takviyelerinin de alınması toplum sağlığı açısından önem arz etmektedir, dedi. Kütahya Altıntaş'ta kurulan Zafer Havalimanı konusunda tartışmalar sürerken Türkiye'nin önde gelen bir havayolu şirketi Zafer Havalimanı'na sefer düzenleyen şirketler arasına katıldı ve ilk seferini de 25 Mayıs 2022 günü gerçekleştirecek. Türkiye'nin ilk bölgesel havalimanı olan Zafer Havalimanı'na yeni seferler eklenmeye devam ediyor. Türkiye'nin önde gelen havayolu şirketlerinden Pegasus Hava Yolları 25 Mayıs 2022 tarihinde Zafer Havalimanı ile 4 havalimanı arasında yapılacak seferlerle yolcu taşımaya başlayacak. Havayolları Zafer Havalimanı'ndan başlangıçta yurt dışında Düsseldorf, Brüksel, Köln şehirlerine, yurt içinde ise İstanbul Sabiha Gökçen Havalimanı'na seferler düzenleyecek. Pegasus Hava Yolları'nın Zafer Havalimanı uçuşları için biletler satışa sunuldu. Türkiye'nin tarım, ticaret ve turizminde önemli rol üstlenen Afyon, Uşak ve Kütahya illerinin ekonomik ve sosyal gelişimine katkıda bulunmak ve bölgenin hava ulaşım ihtiyacına uzun vadeli kalıcı çözüm getirmek amacıyla inşa edilen Zafer Havalimanı, dünya standartlarındaki modern altyapısı ve tesisleriyle bölge ulaşımına 7/24 hizmet sunarak destek veriyor. İç Ege bölgesinin sosyal ve ekonomik gelişim potansiyeline duyulan büyük güvenin göstergesi olan ve nesiller boyu kullanılacak kalıcı ve stratejik bir eser olan Zafer Havalimanı, modern altyapı olanakları ve kolay ulaşım avantajıyla ülkemizin ulaşım altyapısına ve ekonomik gelişimine çok yönlü katkılar yapmaya devam edecek. Değerli izleyenler, hayvanlara müzik dinletildiğinde verimliliğin arttığı konusunu sizler de duymuşsunuzdur. Yumurta tavuğu işine giren müzisyen halk ozanı Kasım Mazıbaş tavuklarına her gün Emirdağ türküleri söylüyor ve türkü dinleyen tavukların yumurta veriminin arttığını belirtiyor. Emirdağ ilçesinde yaşayan halk ozanı Kasım Mazıbaş, köyünde yetiştirdiği yumurta tavuklarına günün belli saatlerinde Emirdağ türküleri söylüyor.
Mazıbaş, tavuklara canlı olarak söylediği türkülere başladığı günden bu yana yumurta veriminin de %50 arttığını belirtiyor. Mazıbaş, Emirdağ ilçesi Çatallı köyünde yaşıyor. Halk ozanı olarak ün yapan ve kendisine has besteler yapan Mazıbaş, Afyonkarahisar ve Eskişehir bölgesinde düğünlerde müzisyenlik yapıyor.
Çorabımı ördüm, oğlan oğlan ay oğlan, ay derdine yandım, sana yandım ben oğlan.
Köyünde kurduğu tavuk çiftliğiyle son günlerde yumurta tavuğu yetiştiriciliği yapan Mazıbaş aynı zamanda çiftçilikle de uğraşıyor. Mozart dinleyen ineklerin süt veriminin arttığı haberlerini gören halk ozanı, bahçesine kurduğu ses sistemi ve sazıyla tavuklara türküler söylemeye başladı. Özellikle Emirdağ yöresel türkülerini tavuklara belli periyotlarla dinleten Mazıbaş, tavuklarda yumurta veriminin arttığını ileri sürüyor. Mazıbaş özellikle ataks cinsi tavuklar yetiştirdiğini anlatıyor.
Hayvancılık yapıyorum, çiftçilik yapıyorum ve en son tavuk işine başladım ve tavuk, ataks tavuklarım. Tavuklardan memnunum. Tavuklarım gerçekten kış şartlarına, yaz sıcaklarına, her şeye çok uygunlar. Evet, bunların yumurta verimleri yani %50 diyelim normal bakımda ama bu tavuklar müzik işini çok seviyorlar. Müziğin birebir hastaları ve ayrıca Emirdağ türküleri dinlediğimiz zaman bunlardan 100 tavuktan 70 yumurta alabiliyoruz.
Halk ozanı Mazıbaş'ın ailesiyle birlikte ürettiği yumurtalar ilçenin çeşitli yerlerinde özel sipariş usulüyle satılıyor. Evet, şimdi de asayiş haberlerimize devam edelim. Afyonkarahisar'da eski eşi tarafından ona yakın bıçak darbesiyle ağır yaralanan genç kadının kanlar içinde kaldığı ve olayı gerçekleştiren şahsın gözaltına alınma anı cep telefonu kameralarına yansıdı ve yaşanan dehşeti gözler önüne serdi. Olay Dazkırı ilçesi Cihat Kora Caddesi'nde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Canan T. bir yıl evli kaldığı Hulusi A ile geçtiğimiz aylarda boşandı. İkili arasında iddiaya göre geçtiğimiz günlerde düğün takısı yüzünden tartışma çıktı. Tartışmanın büyümesi üzerine Hulusi A. eski eşi Canan T'nin kullandığı aracı kendi aracıyla takip etti. Daha sonra trafikte ilerleyen Canan T'nin aracına çarptı. Kendisine çarpan kişinin eski kocası olduğunu fark eden Canan T iş yerine kaçıp peşindeki eski eşinden kurtulmak istedi. Genç kadının arkasından dükkana giden Hulusi A eski karısına adeta dehşeti yaşattı. Canan A'yı burada eli yüzü ve vücudunun çeşitli yerlerinden defalarca bıçaklayan şahıs ardından genç kadın saçlarından tutup sürükleyerek sokağa çıkardı. Çevredeki vatandaşların 112'yi aramasıyla Dazkırı İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı çok sayıda polis ekibi Ambulans gelerek bıçaklanan genç kadını Dinar Devlet Hastanesi'ne kaldırdı. Polis ekipleri ise olayı gerçekleştiren Hulusi A'yı suç aleti bıçakla yakalayıp gözaltına aldı. Sevk edildiği üniversite hastanesine ameliyata alınan Canan T'nin daha sonra yoğun bakımda tedavisine başlandığı ve yaklaşık bir hafta uyutulacağı belirtildi. Öte yandan ağır yaralanan kadının babası Saim Tüfekçi de asıl hedefin kendisi olduğunu ifade ederek ben o şahsın en ağır cezayı çekmesini istiyorum dedi. Hocalar ilçesinde jandarmanın durdurduğu araçta çalıntı haberleşme ve enerji nakil kablosu ele geçirildi. Olay Hocalar ilçesine bağlı Örtülü köyünde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Hocalar İlçe Jandarma Komutanlığı'na bağlı ekipler şüphelendikleri bir aracı durdurdu ve arama yaptı. Ve 15 metre telefon kablosu, haberleşme ve enerji nakil kablosunu kesmekte kullanıldığı düşünülen bir adet keser, bir adet bıçak, bir adet çekiç, bir adet levye ve katlanır merdiven buldu. Olaydan sonra araçta bulunan İE ve EY isimli şahıslar gözaltına alınırken EY'nin sorgulamasında 18 ayrı suç kaydı bulunduğu da tespit edildi. Tren raylarının tamir ve bakım malzemelerini çalan şahısları jandarma yakaladı. Olay İhsaniye ilçesi Gazlıgöl beldesinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları'na ait tren raylarının bakımı için kullanılan cebre ve senet adı verilen demir parçalarının çalındığı ihbarı üzerine Afyonkarahisar İl Jandarma Komutanlığı ekipleri harekete geçti. Hırsızlık olayının faillerinin yakalanmasına yönelik teknik inceleme ve takip başlatan ekipler F, Ö, O, A ve MK isimli şahısların olayı yaptığını tespit etti. Daha sonra operasyon yapan ekipler hırsızlık olayında 600 kilogram ağırlığında demir malzeme ele geçirerek Devlet Demiryolları görevlilerine teslim etti. Gözaltına alınıp işlemleri tamamlanan F, Ö ve O, A isimli şahıslar mahkemece tutuklanarak cezaevine teslim edildiler. Mahalleyi soyup soğana çeviren hırsız yakalandı. Edinilen bilgiye göre geçtiğimiz 12 Nisan'da Selçuklu Mahallesi'nde oturan ASM polise başvurup mikser, dondurma makinesi, metal gıda öğütücüsü, blender seti, tost makinesi, erişte kesme makinesi, kahve makineleri, bir adet tablet bilgisayar, 1000 lira nakit para ve bir adet alyans çalındığı ihbarında bulunmuştu. İhbardan sonra harekete geçen İl Emniyet Müdürlüğü, Asayiş Şube Müdürlüğü'ne bağlı ekipler inceleme başlattı. Yapılan incelemelerde aynı mahalleden farklı kişilerin çocuk bisikletleri, 2 çeyrek altın, 3000 lira nakit parayla bir alışveriş merkezinde bir şahsa ait içinde 1500 lira bulunan cüzdanı da çaldığını tespit etti. İncelemeyi derinleştiren ekipler olayı gerçekleştiren kişinin OK isimli şahıs olduğunu belirledi. OK hırsızlık olaylarını kendisinin gerçekleştirdiğini itiraf etti. İşlemlerden sonra şüpheli tutuklanarak cezaevine gönderildi.
Sayın seyirciler, diğer haberimize geçmeden çok kısa bir son gelişmeyi size aktaralım. Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Ali Erbaş 2022 yılı hac kontenjanı sayısını açıkladı ve bu sayının 37.770 olduğunu açıkladı ve ayrıntıları da yarın ki salı günü daha farklı bir şekilde kamuoyuna sunacaklarını da belirtti. Biz de size haberlerimizde bu bilgileri aktaracağız. Şimdi hafta sonundan spor haberleri getiriyoruz ekranlarınıza. Yarın buluşmak dileğiyle. Hoşçakalın. Türkiye Futbol Federasyonu ikincilik ekiplerinden Afjet Afyonspor 1-0'lık Sivas Belediyespor yenilgisinden sonra playoff yolunda yer aldı. Grupta 3 haftadan bu yana playoff hattında başarılı bir grafik çizen mor beyazlı ekip kendi sahasında en yakın takipçilerinden Sivas Belediyespor'a 1-0 mağlup oldu. Afyonspor aldığı yenilgiyle playoff hattından da düştü. Jetler 59 puanla ligde 7. sıraya geriledi. Afjet Afyonspor 36. hafta sonunda karşılaşmasında Bayburt Özel İdare Spor'a konuk olacak. Ligin bitimine 3 hafta kala Afyonspor'da planlar şimdi tekrar playoff hattına girmek için yapılıyor. Galatasaray NEF yerli ağırlıklı beşlerle oynadığı maçta HD Sigorta Afyon Belediyesi basketbol takımını 92-61 yendi. İlk 5 dakika 12-9 Afyon'un üstünlüğüyle geçildikten sonra Galatasaray 13'e 2'lik seriyle ağırlığını koydu. İlk periyodu da 22'ye 16 önde tamamladı. İki takımın da yedeklerine süre verdiği ikinci periyotta HD Sigorta Afyon 9 sayıda kaldı ve devre 41-25 sona erdi. Savunmaların gevşediği 3. periyodu 62'ye 46 önde bitiren Galatasaray antrenman maçı niteliğindeki karşılaşmayı 92'ye 61 kazandı. U18 yaş kategorisi Futbol Ligi'nde normal sezonu B grubunda 39 puanla şampiyon tamamlayan Belediye Bolvadin Termal Spor, playoff maçları sonunda ilk şampiyonluğa ulaştı. 2021-2022 futbol sezonunda 16 takımın katılım sağladığı U18 yaş futbol sezonu 8'er takımlı iki grupta oynanmıştı. B grubunu şampiyon tamamlayan Belediye Bolvadin Termal Spor playoff turunda İscehisar Spor'u 5-2 mağlup edip final maçında Emirdağ Spor'la eşleşti. Hafta sonu oynanan final maçında Emirdağ Spor'u 2-1 mağlup ederek şampiyonluğa uzanan Belediye Bolvadin Termal Spor, Türkiye Şampiyonası grup müsabakalarında ilimizi temsil etme hakkı kazandı. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı Satranç Turnuvası sona erdi. Afyonkarahisar, Çiğiltepe Spor Salonu'nda düzenlenen 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı Satranç Turnuvası birçok yarışmacının katılımıyla sona erdi.
3 farklı kategoride düzenlenen turnuvada dereceye girenler ödüllendirildi. Turnuva neticesinde 8 yaş ve altı kategorisinde Kerem Saraç birinci oldu. 14 yaş ve altı kategoride Onur Öztürk birinci olurken genel kategori alanında İlter Topbaş birinci oldu. Turnuvaya her kategoride katılımı yoğun olduğunu belirten Başhakem Gökhan Çoman, 3 farklı kategoride düzenlediğimiz turnuva yoğun bir katılımla sona erdi. Turnuvaya katkılarından dolayı Gençlik Hizmetleri ve Spor İl Müdürlüğü'ne, basın ve yayın kuruluşlarına, tüm satranç severlere camiamız adına teşekkürlerimi sunuyorum dedi. Satranç turnuvasına dereceye giren katılımcılara düzenlenen ödül töreniyle madalyaları Spor Hizmetleri Müdürü Yılmaz Erşen tarafından verildi. Edirne'de Türkiye Yıldız Genç ve Açık Yaş Milli Takım seçmelerinde Afyonkarahisarlı sporcu Recep Hazar Kirez 100 metre serbest yüzme yarışında Türkiye şampiyonu oldu. Dereceye giren Kirez, Türkiye'yi çok uluslu şampiyona olan Common Cup'ta ve Avrupa Gençlik Olimpiyat Oyunları'nda temsil etmeye hak kazandı. Daha önce Gaziantep'te düzenlenen milli takım seçme yarışlarında şampiyon olan Kirez, milli takım kadrosuna girmeye hak kazanmıştı. Bununla birlikte toplamda 3 uluslararası yarışta ülkemizi temsil etmeye hak kazanan Kirez büyük bir başarıya imza attı. Afyonkarahisar'ın ev sahipliği yaptığı Eskişehir, Manisa, Uşak, Denizli, İzmir, Aydın ve Muğla illerinden yoğun katılımın olduğu Anadolu Yıldızlar Ligi tenis grup müsabakaları sona erdi. Kazanan sporculara düzenlenen ödül töreniyle madalyaları teslim edildi. Afyonkarahisar çeyrek finale katılmaya hak kazandı. Açık ve kapalı tenis kortlarında oynanan maçlar neticesinde Eda Atlı, Ece Atlı, Pelin Karadağ ve Side Mazi'nin bulunduğu Afyonkarahisar takımı kızlar kategorisinde ikinci olarak 23 Haziran'da Aydın'da düzenlenecek çeyrek final müsabakalarına katılmaya hak kazandı. Kazanan sporculara düzenlenen ödül töreniyle madalyaları Afyonkarahisar Spor Hizmetleri Müdürü Yılmaz Erşen, antrenörler ve öğrencilerin öğretmenleri tarafından verildi. Yüzme Bilmeyen Kalmasın projesi kapsamında Afyon'da eğitimler başladı. Gençlik ve Spor Bakanlığı tarafından yürütülen Yüzme Bilmeyen Kalmasın projesi kapsamında ücretsiz olan servisler aracılığıyla havuzlara götürülen öğrenciler bir yandan eğlenceli vakit geçirirken diğer yandan da antrenörler tarafından yüzmeyi öğreniyorlar. Afyonkarahisar Yarı Olimpik Kapalı Yüzme Havuzu'nda antrenörlerin verdiği eğitim sayesinde yüzme öğrenen öğrenciler ayrıca eğlenceli vakit geçiriyorlar. Afyonkarahisar Havuz Amiri ve Yüzme Bilmeyen Kalmasın projesi sorumlusu Veli Toztepe, düzenlenen projeye 13-17 yaş aralığındaki tüm öğrencilerin ücretsiz bir şekilde başvuru yapabileceklerini belirterek bu projemiz 7-17 yaş aralığındaki tüm çocuklarımıza hizmet vermeyi amaçlamaktadır. Eğitimlerimiz okulların açık olduğu dönemde okullarımızın başvurusuyla gerçekleşmektedir. Bu projemiz bu yıl içinde şimdiye kadar 3000 kişiye hizmet verdi. Yıl sonuna kadar hedeflediğimiz sayı ise 15.000.
Bunun için çalışmalarımız tüm hızıyla devam ediyor. Bu projeye katılmak için okullarımızın bize başvuru yapmaları yeterlidir. Okullarımızla yapacağımız istişare ve görüşmeler neticesinde gruplarımız oluşturularak İl Müdürlüğü'nün resmi araçlarıyla servis hizmeti de sağlanacaktır. Bunların hiçbirinden ücret talep edilmemektedir. Bu eğitimlere katılmak için velilerimizin yapması gereken çocuklarımızın kişisel malzemeleri olan havlu, mayo, bone, gözlük ve terlik gibi kişisel malzemelerini bulundurmaları bizim için yeterlidir. Eğitimlerimiz okul saati içinde ve okul saati dışında devam etmektedir. Okul saati içinde olan eğitimlerimiz okullarımızın belirlediği öğretmenler refakatinde yapılmaktadır. Okul saati dışında yaptığımız aktivitelere ise yine okullarımızın belirlediği en az 2 velinin refakatiyle derslerimiz gerçekleşmektedir. 8 saat üzerinden eğitimlerimiz yapılmaktadır. Bu eğitim sürecinde yeteneği keşfedilen ve yeteneği belirlenen öğrencilerimiz ileriye dönük elit sporcu olmaları için performans gruplarına dahil edilmektedirler. Bu da ücretsizdir. Buradan yetişecek çocuklarımız öncelikle ilimizi, sonrasında ülkemizi temsil etmek için uzun yıllar boyunca çalışmalar yapacaktır. 8 saat eğitimi tamamlayanlar yeni gruplarımızda eğitimlerine başlayacaktır. Bu eğitimlerde çocuklarımızın en azından yüzmeyi, havuzu, bu branşı ve eğitimi görmesi bizim için en önemli hedeflerimizdendir. Bu hedefi gerçekleştirmenin yanı sıra bu imkanlardan yararlanmak için tüm öğrencilerimizin, tüm okullarımızın, tüm velilerimizin okulları vasıtasıyla veya il müdürlüğümüzün resmi web sitesinde bulunan form doldurularak yaz boyu bu eğitimleri alabilirler ifadelerini kullandı. Toztepe, eğitimlerimiz eğitim havuzunda başladı. Havuzumuzun derinliği kademeli bir şekilde 60, 90 ve 120 santimetre olacak şekilde belirlenmiştir. Buradan seçilen yetenekli çocuklarımız performans havuzumuzda eğitim alacaklardır. Spor hayatlarına devam etmeleri tarafımızdan sağlanacaktır, dedi. Afyonkarahisar'da ikamet eden ve yaz aylarında düzenlenecek olan Beden Eğitimi ve Spor Yüksekokulu, Polis Akademisi, Polis Meslek Yüksekokulu ve Bekçilik sınavlarına katılarak geleceğine yön vermek isteyen gençler için Afyonkarahisar Belediyesi tarafından ücretsiz kurs olanağı sağlanması için çalışma başlatıldı. Duyuruları sosyal medya üzerinden yapılan çalışmaya ilişkin bilgiler veren Afyonkarahisar Belediyesi Gençlik ve Spor Hizmetleri Müdürü Sami Çetin Aktı, ülkemizin geleceği olan gençlerimizin gelecek planlaması yaptığı bu dönemde onlara katkı sunma adına Belediye Başkanımız Mehmet Zeybek'in onayıyla birimimiz tarafından bir çalışma başlattık. Bu kapsamda BESYO, POMEM, PMYO ve bekçilik sınavlarına katılmayı düşünen gençlerin sportif hazırlık sürecine katkı sunmak amacıyla ücretsiz kurslar düzenlemeyi hedefliyoruz. Kontenjanını sınırlı tutacağımız bu kurslardan başvuru sayısına göre iki alanda kurs açarak 20'şer kız ve 20'şer erkek olmak üzere toplamda 80 gencimize sportif hazırlık kursu vereceğiz. Afyonkarahisar Belediyesi Hizmet Binası 5. katta olan birimimize gelerek başvuru formunu dolduran ve gerekli evrakları getirerek kayıtlarını tamamlayan gençlerimiz başvuru sırasına göre kurslara alınacaklar, dedi.